Konuşmanızda Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak bir şey söylediniz. Dediniz ki bu milletin seni yılgın bir hoşgörüyle benimseyeceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun. Siz sahiden Gibi seyrediyor musunuz?
Şimdi şöyle, Gibi'nin bir bölümünü izledim. Ama Gibi bizim partimizde müthiş hayranı olan, acayip <laughs> seyredilen bir dizi. En fazla herhalde bizim partide seyrediliyor. Şöyle bir durum var. Genellikle gençler bana şey gönderiyor. Hem sosyal medyadan bulduklarını hem de
Filmden replikler atıyorlar.
<laughs> filmden kesiyorlar. Bu tür replikleri bana gönderiyorlar. İnanılmaz güzel replikler var. Ben bu arkadaşların hepsine hem kamera arkasında hem kamera önünde bulunan, o yazan, çizen, oynayan hepsine en derin tebriklerimi gönderiyorum. Ya hayatımı şenlendiriyor küçük bana gönderilen
Sayenizde ben de buradan o zaman reklam yapayım. Önümüzdeki hafta burada konuğumuz Feyyaz Yiğit, sevgili Kürşat ve Kıvanç, yani Gibi oyuncuları burada konuğumuz olacak.
evet. Evet. Muhteşem.
Sizin de selamınızı söyleriz zaten.
Evet, vallahi çok ya onların başarılarının devamı diliyorum. Gerçekten tebrik ediyorum.
Sizin cep telefonunuza şeyleri mi gönderiyorlar gibi?
Evet. Evet, <laughs> çok iyi ya. <laughs> Daha neler var. Mesela bazı ben dizilerden genellikle koyuyorum ama mesela işte taht oyunları vardı. Onu baştan sona izlemiştim. Çernobil baştan sona izlemiştim. Böyle yerler var. Onları izledim. Ama Netflix'te olan dizileri veya işte normal kanallarda olanları izliyorum ama şimdi gibi dediğim gibi baştan sona izlemedim. Ama mesela o Kokoreç <laughs> kısmını izlemiştim.
Birinci sezonun ilk bölümü.
<laughs> Ay, çok iyiydi ya.
Beğendiniz mi?
<laughs> Çok. Ne güzel, güzel olan ne biliyor musunuz?
Çok da seviliyorlar bu arada.
Bakın güzel olan ne biliyor musunuz? Hem insanlar arasında ilişkileri çok iyi hicvediyorlar. Ben bunu siyasete uyguluyorum. Aslında bunu getirdiğiniz o günlük hayatın içindeki <laughs> ortaya koydukları o hiciv şeye geldiği zaman mizah getirdiğiniz zaman siyasete birebir uyuluyor.
Az önce konuştuğumun sonuna geldik. Sevgili seyirciler, bugün tabii bir de kötü bir haberimiz var. Acı bir haberimiz var. Bizim radyoda birlikte çalıştığımız sevgili abimiz Rauf Gertzi çok acı bir motosiklet kazasına kaybettik. Buradan başta Kafa Radyo olmak üzere bütün radyoculara, herkese sabırlar, başsağlığı diliyorum. Kendi radyomun da ailesine başta olmak üzere. Size de çok teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere başsağlığı diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Allah mekanı cennet etsin.
Amin.
Çocukları var mıydı?
Yani Rauf abi bizim çok kıymetlimizdi. Bizim radyoda ilk kurduğumuz zaman bizimle çalışmaya başlayan çok değerli bir abimizdi. Çok tabii yani çok acı bir motosiklet kazasını kaybettik. Allah yakınlarına, ailesine de sabırlar versin diyorum. Çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bizi izleyenlere saygılarımı sunuyorum.
Kitabı da okuduğunuzu burada öğrendim. Çok mutlu oldum.
Evet.
Ayrıca teşekkür ederim onun için de.
Ben teşekkür ederim bana gönderdiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Liyakat önemli.
<laughs> Önemli. Az önce konuştum, bitti. Önümüzdeki hafta Gibi oyuncuları burada. Aynı zamanda Aziz Kedi Gibi'nin yazarlarından o da burada. Bekliyoruz. Salı günü saat 21'de TV100 ekranlarında olacağız. Hoşçakalın.